Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yine bir otomobil incelemesiyle karşınızdayım. Hemen arkamda görüyorsunuz Megane e-Tech, %100 elektrikli bir otomobil. Ben bununla ilgili Eylül ayında Van'da lansmanına katılmıştım ve orada otomobili bir ön inceleme videosu yapmıştım sizlere. Ve orada dış görünüşü vesaire gibi özelliklerinden de bahsetmiştim. Şimdi biraz daha kullanma imkanım oldu ve biraz daha deneyimlerimi size aktarabilecek bir seviyeye de ulaştım. En azından 2-3 gündür kullanıyorum tabii ki arabayı. Ama etrafımda bu aracı alıp deneyimlerini bana aktaran arkadaşlarım da oldu. Nelerini beğendiklerini ve neleri beğenmedikleri konusunda da bana bilgi verdiler. Şimdi böyle çok fazla dış detay vermeyeceğim. İçte de çok fazla detay vermeyeceğim. Sürüş yapalım diyeceğim. Birazcık böyle bir dışını göstereceğim. Daha sonra sürüşle beraber aracın diğer özelliklerinden de size bahsetmeye çalışacağım. Eğer içini ve dışını böyle çok detaylı merak ediyorsanız videonun içinde öbür videonun da linkini vereceğim. Ayrıca açıklamaya da yazacağım. Merak edenler oralara da bakabilir arkadaşlar. Şöyle hızlıca bir dış görünümden başlayayım. Şurada görüyorsunuz, bakın farklı renkler var. Bu farklı renkler ikonik paketi simgeliyor. Bir tek kırmızıda buraları farklı değil. Bunun dışındaki bütün paketlerde şurada böyle bir sarı simgeler, aracın farklı yerlerinde böyle altın diyelim, sarı demeyelim de altın rengi yaklaşımlar var. Yeni logo kullanılmış. Biraz böyle hani klasik bir Megane gibi de değil. Hani SUV diyeceğim ama SUV da değil tam olarak. Birazcık yerden yüksek, biraz da güzel bir otomobil var. Hatchback aslında, daha çok da hatchback tarafı ağır basan bir otomobil. Böyle görüyorsunuz. Şöyle bir tam tur yapacağım ama ben daha güzel bir video çekmiştim. O tam turu anlattım. Ona da bakabilirsiniz. Bakın bu arka tarafta da bu sarı renkleri görüyorsunuz. Bagajımızdan biraz bahsedeyim. Manuel bir bagajımız var. Böyle düğmesi var. Basıyorsunuz ama böyle otomatik sanıyorsunuz ama otomatik değil. Bagaj tamamen manuel bu şekilde. Yani otomatik olsa fena olmazdı ama hani bu kategoride pek yok gibi. Şöyle bir diğer yandan da göstereyim. Kapı kolları görüyorsunuz, gizlenmiş kapı kollarımız var. Bunları zaten söylemiştim diğer videoda, bol bol anlatmıştım ama şöyle klasik anahtarımız var. Bastığımız zaman kapı kolları açılıyor. Aynalar da benzer şekilde, bir daha basalım ve kapı kolları açılıyor. Sadece ön kapı kolları yalnız böyle gizlenmiş. Diğeri de bu şekilde. Clio'da olduğu gibi, Clio'yu kullananlar bilir. Böyle bu şekilde bir kapı kolumuz mevcut. Yani genel görünüm bu şekilde. Dediğim gibi detayları merak edenler diğer videoyu da bakabilir. Ve şarj bölümünü göstereyim. Şöyle yolcu tarafında DC şarj da var. Bu şarj meselesinden bahsedeceğim. Biraz şarj konusu enteresan. Pakete göre şarj hızları değişiyor AC tarafında. İçeri geçelim, ben sürüşle devam edeyim diyorum. Çünkü dediğim gibi diğer videoda epey dışını anlattım. Çok detaylı anlattım. Merak edenler oraya da bakabilir. Haydi o zaman hazırsanız sürüşe geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Megane E-Tech'in içine geldim. Güzel fütüristik bir alan var ön tarafta. Zaten bunu diğer videoda sizlerle paylaşmıştım. Austral'daki tasarım anlayışı aslında Megane'da da var. Fakat şu orta alanda böyle bir hani throttle gibi bir şey var.
Austral'da, bunda yok. Böyle bir fark var. Ben bu tasarımı beğendim. Hafif de böyle bir eğim var sürücüye doğru. Normal gösterge ekranımız var. Multimedya ekranımız var. Onun arasında böyle bir hafif bir eğim var ki ben bu eğimi sevdim. Bazı arabalarda düz oluyor bu. Teknik özellikleri burada yazdım. Birazdan sizlere yola çıkınca bunlardan teker teker hepsinden bahsedeceğim arkadaşlar. O zaman Bismillah deyip yola çıkalım. Bakalım Megane e-Tech bana ne gibi bir deneyim yaşatmış. Hemen fark ettiyseniz arkadaşlar vites kolu direksiyonda ve vites kolundan böyle işte yukarı aşağı hareket ediyorsunuz ama böyle eski Amerikan arabalarında hani böyle 1 2 falan yaparız. Böyle değil. R var, N var, G var, bir de P var. P'de böyle basıldığın zaman P oluyor. Burada birazcık kalabalık oluyor mu? Evet oluyor. Çünkü silecek de var burada ve multimedya ayarlarını yaptığınız tuş da burada, bir üçlü bir kalabalık var ama alışınca çok sorun olacağını düşünmüyorum. Yine de önceki videoda bunu söylemiştim. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi yola çıkalım. Bakalım Megane E-Tech'te ne gibi özellikler varmış. Şuradan bakıyorum. 160 kW'lık gücünde bir motorumuz var arkadaşlar. Bu motor bizlere 220 beygir güç sağlıyor ve 300 Nm'de tork veriyor. 60 kWh saatlik bir bataryamız var ve bu batarya bize 450 kilometre menzil veriyor. Tabii bu menzili arttırmak, azaltmak birazcık sizin elinizde, nasıl kullandığınıza bağlı olarak da değişiyor bu menzil meselesi, biliyorsunuz. Hani bunu da artık söylememe gerek yok. Elektrikli arabalarda bir rejenerasyon meselesi var. Nasıl kullandığınızda siz ayarlayabiliyorsunuz bu rejenerasyon özelliği sayesinde. Nasıl yapıyorsunuz? Kulakçıklarımız var. Hem solda hem sağda. Biliyorsunuz bu böyle normal vitesli arabalarda vites değiştirmek için kullanılır ama burada rejenerasyonun seviyesini ayarlıyorsunuz. En üst seviyeye ayarladığınızda araç böyle gerçekten de çok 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 ciddi oranda arkadaşlar size bir menzil sağlıyor. Hani benim önerim mutlaka ve mutlaka bu rejenerasyon meselesini kullanın. Çünkü elektrikli otomobillerde menzil önemli. Hani yolda kalma sıkıntılı bir konu olduğu için ve ben sevdim bunu ayarlayabiliyor olmasını ama en üst seviyede bile hani araç kendi kendine gitmek istiyor. Şimdi daha önce ben Hyundai Ioniq 6 kullanmıştım. Onda mesela iPedal diye bir özellik var. Yani maksimum seviyeye aldığınız zaman bu rejenerasyonu gaza basmazsanız araba gitmiyor. Bunda değil. Bunda birazcık gidiyor ama aşırı bir yığılma oluyor tabii ki gazı bıraktığınız zaman ve bu da sizin hani aracı kendi kendine durdurmanızı da sağlıyor ve aynı zamanda da rejenerasyonunuzu da sağlamış oluyor. Bence bunlar güzel özellikler arkadaşlar. Onu net ve açık bir şekilde size söylemiş olayım. Şimdi bu aracın iki tane paketi var. Tekno ve Iconic olmak üzere. Daha çok Iconic satıldı bu arada. Onu da söylemiş olayım. Çünkü sebebi şu: Iconic biraz daha böyle işte gösterdiğim videonun başında daha havalı görünüyor. İkinci sebebi ise Iconic'te şöyle bir durum var. Ben yani genelde pek rastlamadığım bir olaydır bu da. Tekno pakette 7.4 kW'lık bir AC şarjı varken Iconic pakette bu arkadaşlar 22 kW'a çıkıyor. Böyle enteresan bir durum var. DC şarj fark etmiyor. DC şarj ikisinde de 130 kW olarak belirlenmiş durumda. Neden böyle bir şey yapmış bilmiyorum. Hani maliyetten kısmak için diyeceğim. Çünkü fiyatlar da farklı yani bir 200 bin lira bir fark oluyor. En azından benim bu videoyu çektiğim tarih itibariyle arkadaşlar. 160 kilometre bir maksimum hızımız var. 1700 kilogram ağırlığımız mevcut arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. 12 inçlik dijital bir göstergemiz var. Bilgileri aldığımız, aracın bilgilerini aldığımız dijital göstergemiz 12 inç. 9 inçlik de multimedya ekranımız var. Bu multimedya ekranıyla ilgili bazı sıkıntılar var. Yurt dışında Google entegrasyonu yapılan bir Ekran var ama Türkiye'ye getirilemiyor çünkü BTK ile ilgili bazı durumlar var diye bilgisi verilmişti. O düzeldi bildiğim kadarıyla. Yani daha sonra bu ilk çıktığında da bize aynısını söylemişlerdi. Daha sonra bu durum düzeldi ancak şöyle bir sorun var arkadaşlar. Bu getirilenlerde düzelmeyecek. Yani yenisi gelecek mi ona emin değilim. Renault'a sormadım bunu ama satılmış olanlarda hani bir güncellemeyle falan gelmeyecek deniyor. Belki yazılımla falan yapanlar vardır, bilmiyorum. Onu da varsa da yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Bu benim öyle bir bilgi aldım kullanan arkadaşlardan. Menzil ben aldığımda %100'e yakındı ve 300 kilometre gösteriyordu ama bu Renault'da böyle bir durum var. Yani gösterdiği rakamı bayağı üstüne çıkabiliyorsunuz. Tabii biraz da kullanmaya da ilgili. Yani elektrikli arabalarda biliyorsunuz böyle bir durum var. Sizin nasıl kullandığınıza göre aracın menzili değişiyor. Ben mesela şu an 300 kilometre aldığımda gösteriyordu dedim. Şu an 211 kilometrede ve bayağı da yol yaptım mesela ama çok da değişmemiş menzil. Gittikçe daha da artıyor aslında. Yani bu benim hoşuma giden özelliklerden bir tanesi. Rejenerasyonu aktif olarak kullanın. Rejenerasyonu kullandığın zaman menzil bayağı bir artıyor. Tabii bu hani efendi kullanırsanız öyle ama deli gibi basarsanız da başka türlü daha hızlı tüketiyor tabii ki doğal olarak. Sürüş modlarımız var. Şimdi Eco var, Sport var. Sport'ta tabii araba deliriyor tabiri caizse. Personalization yapabileceğiniz, ayarlama yapabileceğiniz bir menü var. Bir de Comfort var arkadaşlar. Ben genelde Eco'da kullanıyorum. Eco'da 450'yi çok rahat görürseniz üzerine çıkarsınız. İç mekan şöyle güzel. Tavan mavan her tarafı arkadaşlar siyah. Yani tavan da siyah. Biliyorsunuz bir dönem bu siyah tavan çok modaydı. Özellikle Passat'larda falan vardı. Şimdi bu modelde de siyah olmuş fakat içeri çok karanlık gösteriyor. Çünkü aracın içi de siyah. Malzeme kalitesi hani Megane kalitesinde, onu söyleyebilirim. Hani daha fazla değil, daha az da değil. Araçta teknolojilere gelecek olursak hani bir sürü teknoloji var tabii ki. Aklınıza gelecek gelmeyecek bir sürü teknoloji var. Bu teknolojileri ben zaman zaman videonun içinde göstereceğim. Şerit takip sistemi var, adaptif cruise kontrol var, çarpışma önleyici sistemler var. Kapıyı açtığınızda arkadan bir şey geliyorsa sizi uyarıyor falan, böyle bunun gibi bir sürü teknolojisi var. Bunları videonun içinde uygun yerlerde sizlerle paylaşacağım. Direksiyon ısıtma var, koltuk ısıtma var önlerde. Hem yolcu hem sürücü tarafında. Yani bu özellikleri güzel. Yani teknolojik anlamında bir sıkıntısı yok. Bu adaptif cruise'u falan da ben kullandım. Tabii adaptif cruise'u biliyorsunuz Türkiye'de biraz sıkıntılı oluyor. Neden? Herkes araya girmeye çalışıyor. Araç kendi kendine gidiyor. Güzel de gidiyor. Tamam eyvallah ama bizim Türk şoförleri biraz sabırsız. Özellikle İstanbul'dakiler öyle. Sabırsız olduğu için araya girmeye çalışıyorlar. O yüzden ben çok kullanmıyorum ama uzun yolda çok işe yarayabilir. Otobanda filan sabit bir hızı alırsınız. Gayet güzel bir şekilde gider. Gösterge ekran çok başarılı. Sizin öndeki araçla olan mesafenizi saniye cinsinden gösteriyor. Bu kadar saniye gösterebiliyor. Tabela okuma sistemimiz var. Bu hoşuma giden özelliklerden bir tanesi. Kör nokta uyarı sistemi var. Bu da teknolojilerden bir tanesi ve en çok beğendiğim ve önceki videoda da söylediğim dikiz aynası dijital. İsterseniz analog da kullanabiliyorsunuz. İstiyorsanız dijital de kullanabiliyorsunuz. Gayet güzel kameralı bir dikiz aynamız var yani, onu söyleyebilirim. Gayet başarılı olmuş. Bu arada ben aracı beğendim. Yani şöyle Megane kalitesinde bir hatchback Megane düşünün ama birazcık da yerden yüksek olduğunu düşünün. Böyle bir otomobil yapmış Renault ve markanın şu anda satılan %100 elektrikli otomobillerde en üst modellerinden bir tanesi bu. Scenic falan da var bu arada ama daha Türkiye'ye gelmedi o. Muhtemelen gelir diye tahmin ediyorum. Enerji tüketiminden biraz bahsedeyim. 100 kilometrede yaklaşık olarak 16.1 kWh tüketimi var. Çok Düşük değil, çok yüksek de değil. Bunun altına da inebilirsiniz, üstüne de çıkabilirsiniz bu arada. Birazcık nasıl kullandığınıza bağlı olarak değişiyor bu tabii ki doğal olarak. Ama fena bir rakam olmadığını söyleyebilirim. Kullanan arkadaşlarım var. Sahip olan arkadaşlarımdan aldığım bilgi 450 kilometreyi diyor. Yazın çok rahat görüyoruz. Kışın 400 kilometre civarına düşüyor diyorlar. Çünkü biliyorsunuz hava sıcaklığı düştüğünde bu tarz elektrikli otomobillerin de menzili birazcık azalıyor arkadaşlar. Ama genel olarak memnun olduklarını söyleyebilirim. Hatta çok etrafımda 2-3 kişi aldı bu araçtan. İkinci araba olarak aldılar ki genelde ben elektrikli otomobillerde hep o uyarıyı yapıyorum. Yani evin ana arabası olacak araçlar şimdilik değiller. Teknoloji geliştiği zaman belki bu durum değişebilir. Yani bir 1000 kilometre menzilleri görmeye başlarsak o zaman durum değişebilir ama şu anda biraz zor gibi geliyor arkadaşlar. Öte yandan Renault Megane e-Tech ile ilgili önemli tartışmalardan bir tanesi de ısı pompası tarafındaydı. Bu aracın yurt dışı sürümlerinde ısı pompası bulunuyor ama Türkiye'deki sürümlerde ısı pompası yok. Biliyorsunuz ısı pompası özellikle soğuk ya da sıcak, yani ortalama sıcaklığın altında ya da üstünde olan ortamlarda kullandığınızda fayda sağlayan, menzile katkı sağlayan, aracın menzilinin biraz daha yüksek olmasını sağlayan bir teknoloji. Renault böyle uygun görmüş. Sebebini bilmiyorum. Renault bu konuda resmi bir açıklama yapmadı ama benim tahminim maliyetler yüzünden yapılan bir hareket olmuş olabilir. Öte yandan kullanıcılardan aldığım geri dönüşlere göre bu ısı pompasının olmaması çok da büyük bir sorun olarak görmüyorlar. En azından benim etrafımdaki kullananlardan aldığım yorum bu şekilde arkadaşlar. Multimedya ekranı güzel. Fiziksel tuşlar da var. İstiyorsanız birçok ayarı da yine ekrandan da yapabiliyorsunuz ama ben fiziksel tuş olmasını istiyorum. Neden? Biliyorsunuz fiziksel tuş olmayınca kullanım biraz daha zor oluyor arkadaşlar. Bu da benim hoşuma giden özelliklerden bir tanesi olmuş durumda. Ki ben Austral'da da bu tasarımı çok beğenmiştim ve Megane'da da gerçekten de aynı tasarım zaten beraber devam ediyor ve gerçekten de ben çok beğendiğimi söyleyebilirim. Ki Austral bundan bir tık daha iyi bir otomobil ama %100 elektrikli değil. Onun da öyle bir farkı var. Böyle bir aracı alacaksanız benim önerim evinizde ya da iş yerinizde mutlaka ve mutlaka bir şarj istasyonu olmalı. Çünkü şarj sürelerini de vereceğim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 22 kW'lık ikonik paketi alırsanız AC şarjdan bahsediyorum. 2 saat 25 dakikada şarj oluyor. Ama 7.4 kW olanda ise arkadaşlar bu süre 7 saat 24 dakika. Yani bu aracı alacaksanız bence ikonik paket almayı tercih etmenizi öneriyorum. Aralarında fiyat olarak da bir 200 bin lira gibi bir fark var. Birisi 1 milyon 685 bin lira, diğeri ise 1 milyon 825 bin TL. Rakamları da yorum yapayım. Bazen söylüyorsunuz yani asgari ücretli bu arabayı alabilir mi? Alamaz arkadaşlar. Asgari ücretin üzerinde kazanan da biraz zor. Onu söyleyebilirim. Daha fazla kazanması lazım. Daha üstünde kazanması gerekiyor. Bu tip araçlar şimdilik yani ülkemizde devletimiz biraz vergiden dolayı elektrikli otomobile daha az vergi var ama yine de bir vergi oranı epey yüksek. Vergilerden ve kurlardan dolayı bu arabalar öyle çok herkesin alabileceği, herkesin ulaşabileceği teknolojiler değil. Ama dünyada buraya doğru gidiyor. Şimdi bazıları diyecektir hani elektrikli araba satışları düşüyor, işte eski havası kalmadı vesaire. Evet düşüyor çünkü alanlar aldı, ihtiyacı olanlar aldı, parası olanlar aldı ama artık Daha çok yaygınlaşması için de fiyatların düşmesi, menzillerin artması, belki şarj sürelerinin de azalması gerekecek. Uzun AC şarjlarda 7 saat diyorum mesela, 7 saat kim duracak o şarj istasyonunda filan. Böyle sorunlar var eğer evinizde yoksa mesela. O bakımdan bunların biraz gelişmesi lazım ama gelişecek, dünya da oraya gidiyor. Öyle ya da böyle yeni teknolojiler geliştiriliyor. Bu araçlar daha makul hale gelecek. Zaten her yeni teknolojide bu tarz böyle artıları eksileri var. Zamanla eksileri azalıyor, artıların sayısı artmaya başlıyor. O zaman herkes alıp kullanır diye düşünüyorum. Bir incelemenin daha sonuna geldim. Bu videoda sizlere Megane E-Tech'in özelliklerini anlatmaya çalıştım. Bana yaşattığı deneyimden biraz bahsetmeye çalıştım. Elimden geldiğince kullandığım 2-3 günlük süre boyunca da bu deneyimi size aktarmaya çalıştığımı söyleyebilirim. Bu araçla ilgili fikirleriniz, görüşleriniz, yorumlarınız, kullanan da vardır belki aramızda. Varsa ki var olduğunu biliyorum. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kullananların özellikle yorumları önemli çünkü daha çok deneyim paylaşmış olacaklar. Bu da önemli detaylardan birisi olacaktır benim için. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz araçlar geliyor, test ediyoruz, videolarını çekiyoruz. Sizlerle elimden geldiğince paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Ne kadar abone sayısı olursa o kadar da güzel oluyor, rahat oluyor benim için. Hani bu tarz araçları alırken de daha elim kuvvetli ve güçlü olmuş oluyor. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Kanala abone olanlar ne yapabilir? Ben zaten aboneyim, daha ne yapayım diyecekler vardır mutlaka aranızda. Onlara da yorum yapın. Videoları paylaşabilirsiniz. Bakın böyle bir video var, böyle bir olayı anlatıyor vesaire gibisinden. Bu da benim için önemli desteklerden birisi olacaktır. Öte yandan sosyal medya hesaplarımı da takip etmeyi unutmayın. Bu tarz araçlar geldiği zaman ben ilk önce hemen daha testine vesairesine başlamadan hemen hızlı bir şekilde ne yapıyorum? Oralarda paylaşımlar yapıyorum. Bütün sosyal medya hesaplarımın linkleri açıklamada bulunuyor. Oralardan da takip ederseniz beni en azından bunlardan geri kalmamış olursunuz. Farklı bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İstanbul'dan güzel bir öğle, böyle güneşli, bol güneşli bir öğleden sonradan hepinize selamlar, sevgiler diliyorum arkadaşlar.